Roblox Studio kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl ses çıkartan part nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk öncelikle size Explore ve Properties açık değilse üstten View kısmına gelip buradan en başta Explore ve Properties yazıyor. Bunlara basıp bunları açabilirsiniz. Sizde her türlü yerde olabilir. Örneğin burada olabilir. Başka yerlerde de olabilir. Bana en rahat böyle geliyor. Size nasıl rahat geliyorsa siz öyle yapın. Neyse, ilk önce dedik ki hani ses çıkartan part yapacağız. O yüzden bir ses bulalım. Toolbox'ı açalım bir. Şimdi size ilk önce model açık olur eğer yeni başladıysanız. Eğer bilmiyorsanız da yeni de başlamadıysanız sizde her türlü şey açık olabilir. Ben model değil de şu anda işimize yarayacak şey out, yani ses. Ben buraya open door yazdım. Hatta tekrar yazayım. Open door. Door open diye bir şey çıkıyor. Ben bunu çok tercih ediyorum. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Zaten çoğu kaçış oyununda da bu kullanıyor. Neyse. Door open bizim workspace'imize geldi. Şimdi aşağı doğru kaydırdığımızda yan yeşil bir üçgen var. Buna basalım. Sesi duyabilirsiniz. Üstünde bir tane sound I D var. Bunu kopyalayalım. C T R L artı C tuşlarına basarak kopyalayabilirsiniz. Artık door open'ı silebiliriz. İşimiz kalmadı. Biz dedik ki part koyacağız dedik. Part koyacağız. Evet. Part, ses çıkaran part yapacağımız için part koymamız lazım. Part koyalım. Şimdi bunu select'ten oynatabilir. Move'dan hani götürebilir. Scale'den tutup boyutunu değiştirebilir. Örneğin ben şöyle bir boyut yapacağım. Rotate'den de döndürebilirsiniz. Şöyle ya. E, böyle olsa örneğin böyle yaptınız. En yakın hangisi ise ona yapıyor. Örneğin böyle yaptı. Örneğin böyle. Tekrar böyle yaptı. Neyse, ben böyle yapacağım şimdilik. Gördüğünüz gibi tam istediğim gibi oldu. Bu çok küçük gelebilir size. Bunu nasıl büyük yapacağımızı göstereceğim. Plugin ise herkese vardır. Build Rig diye bir şey var. Buna basın. Çoğunuzun karakteri R on beştir. Zaten boyları da aynı. R on beş açıktır size. Block Rig'e basalım. Gördüğünüz gibi çok büyük olmuş. Gerçi fark etmez. Gökdelen gibi de olabilir yani. Şimdi bunu size bir şey göstereceğim. Anchorlamadık. Bunu anchorlamadık gördüğünüz gibi. Anchorlamadığımız, anchorlamadığımız için bakın ne olacak.
Ne oldu? Gördüğünüz gibi devrildi ama bunu anchorladığımızda öyle bir sorunla karşılaşmayacağız. Ayrıca anchor, hani biz dokununca karakter dedik ya, kodları bozar. Anchor eğer açık değilse, açık değilse yani eğer yer çekimi varsa bunun böyle hep bir yerlere temas ettiği için kod bozulur. Biz bizim istediğimiz şey ilk önce yeşil olacak. Yeşil olduğunda da ses çıkartacak. İlk önce partımızın içine bir tane sound ekleyelim ses çıkartması için. Sound'umuzun altına geldiğimizde bunu tekrar açalım. Gördüğünüz gibi ses çıkmıyor. Sound I D bomboş. Eğer buraya C T R L artı V tuşlarına basarak kopyaladığım şeyi yapıştırabiliyoruz. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi ses çöktü. Şimdi partın içine bir de script atalım. Script ne demek? Kodumuz. Yani eğer o kodu yazmazsak biz çalışmaz. Daha doğrusu bir şey yapamamış oluruz. O sesle partı bağlayamayız oyunun içinde. Script nokta parent nokta touched yanlış yapmışım. Parent nokta touch iki nokta üstünde connect function. Ne demek bu? Scriptimizin dışındaki copy copy diyorum. Bunun adını nasıl değiştirirsiniz? Üzerine birkaç kere böyle bastığınızda adını sonra ben bunu kapı yapacağım. Neden kapı değil de kapı? Çünkü İngilizce'de bildiğiniz gibi kapı diye bir şey yazamıyorsunuz. Function. Neden bunun altı çizili? İlk önce anlatayım. Scriptimiz yani bu dışındaki e, biz şimdi dışına nasıl dokunuyoruz diyeceksiniz. Script sound'a bağlı değil ki, script kapıya bağlı. Sound da script'e bağlı değil, kapıya bağlı o da. Kapı hem sound'a hem de script'e bağlı. Kapının da parent'ı da workspace. Workspace'in neye bağlı? Oyuna bağlı. Oyunu da bakın. Fop, fop, hop. Böyle. Yani böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor. Yani böyle, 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 böyle bir üstüne çıkarak gitmiyor yani. Her gördüğü şeye bulaşmıyor diyebiliriz örnek olarak. Function e, dokunduğunda, scriptimizin dışındaki kapıya dokunduğunda bağlantı kurup fonksiyon oluştursun. Bu fonksiyon neden burası altı çizili? Çünkü asla böyle yazamazsınız. O şeyi silip tekrar bir tane şey oluşturun.
Nasıl, nasıl ya diyebilirsiniz. Dememiş de olabilirsiniz. Ben bilmiyorum. Neyse, script ilk önce yeşil olmayı yaparım. Script nokta parent nokta brick color nokta pardon brick color eşittir brick color nokta green. Peki neden brick color eşittir green değil de brick color nokta green? Hemen e, söyleyeyim. Çünkü biz color'a bastığımızda, yani kod dilinde o color diye brick color, yani tuğla rengi. Ona bastığımızda bize direkt renk sor, yeşil rengi işaretlettirmiyor. Hangi rengi soracaksın diye bir tane daha brick color ekranı çıkıyor. Öyle yani. O yüzden böyle yaptırıyor. Bence gerekli mi? Gereksiz bence de ama Roblox'un yapımcılara sormamız lazım. Belki de önemlidir. Şimdi deneyelim bakalım olmuş. Muhtemelen oldu. Anchorlamayı unuttuk mu? Hayır, anchorladık gibi hatırlıyorum ben. Gördüğünüz gibi olmuş. Şimdi biz bir sesi tanımlayalım. Pardon. Lokal değiş tanımlama demek. Lokal böyle tanımlayacağınız şey ilk neyi tanımlayacağınızı nasıl anlatabilirim? Neyi tanımlayacağınızı söyleyeceğiniz şey diyebiliriz. Local A demek istiyorum ben. İngilizceye aykırı kelimeler de kullanamazsınız. Eşittir game nokta workspace nokta copy nokta sound. Şimdi ne demek? Local A. A bir değişken. A eşittir oyun. Game yani oyun. Nokta workspace yani şu. Nokta copy yani demin anlattığım gibi copy. Nokta sound yani şu. Şimdi neden sound iki nokta üstte play demiyoruz da A iki nokta üst üste play diyoruz? Çünkü biz buraya sound yazsaydık, bu A'nın yerine sound yazsaydık buraya sound yazardık. Direkt biz bunu buradan buldurmuyoruz ki, bunu buradan bulduruyoruz. A eşittir Neden A eşittir play değil de A iki nokta üstte play? Hemen onu da anlatayım. Eşittir özellikleri belirtmede kullanıyor. Dikkat edin, özellikleri değiştirmede değil, özellikleri belirtmede. Pardon, tam tersi, özellikleri değiştirmede kullanılıyor. Dikkat edin, özellikleri belirtmede değil. Çünkü birazdan onun hakkında bir şey söyleyeceğim. A iki nokta üstte play dedik. Şimdi bakalım. Deneyelim. Örneğin örnek vereyim. Brick color eşittir brick color nokta green eşittir transparency eşittir bir, transparency eşittir sıfır nokta beş gibi şeyler de yapabilirsiniz tabi. O özelliği değiştirdiğiniz için o kullanılıyor. Şimdi dokunalım. Evet, gördüğünüz gibi karakter hep her hit ettiğinde, yani her dokunduğunda ses çıkıyor. Bunu nasıl önlersiniz? Önce şunu, Allah pardon, yanlış şey kodladık. Kontrol Z diyelim. Şunun başına gelelim bir. Bir tane enter koyalım. Şimdi buraya bir tane daha üstüne. Bu arada lokal koymanıza hiç gerek yok. Lokal gereksiz. Direkt buradan siz. Örneğin ben şimdi Y demek istiyorum. Şuraya gelip Y diyelim. Y şimdi burada bir şeyler soruyor. Önemsiz. Yani eşittir koyunca o da lokal anlamına geliyor. Nereden anlıyoruz bunu? Bakın şimdi. Buraya lokal dediğimizde bunun altı çizili oluyor gördüğünüz gibi. Demek ki Y'de de aynı şey oluyor. Y eşittir koyduğumuzda da aynı şey oluyor. Y eşittir bir diyelim. Yani Y değerini bir yaptık. Y'nin değeri bir olsun. Y'yi şu anda kafadan uydurduk. Ama Y'nin değeri uydurduğumuzdan andan itibaren bir olsun dedik. Çünkü örneğin bir part koy dedik. O part koyacak da tabi bunda normal part koyuyor ama örneğin siz başka bir yerde bir part koy dediniz. O sizin hangi parttan bahsettiğini söylemiyor. Söylemiyor. Yani yüksek part mı, pozisyonunu ver, size'ını ver, rengini söyle falan, onları yapmadan siz partı ekleyemezsiniz. Y eşittir bir dedik.
Şimdi if the if bunun bir üstüne if yani e yani if eğer y eşittir, neden eşittir bir değil de eşittir eşittir koyacağız? Çünkü özelliği belirtiyoruz. Eşittir eşittir demin dediğim gibi eşittir eşittir bir ise zaten altta a:Play. aPlay'i kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Çünkü end'in altında işe yaramıyor. Oldu mu? Hayır, olmadı. Göstereyim hatta. Neden olmadı hemen gösteriyorum. Çünkü biz A hep bir kalıyor ki. Hep bir kalıyor. Başka hiçbir şey olmuyor. O yüzden buraya bakın şimdi özelliği değiştireceğimiz için tek eşittir. Y eşittir Y artı bir. Neden peki Y artı bir? Çünkü biz program şaşırıyor. Neyi acaba artı bir yapacağız diyor. O yüzden Y artı bir kullanıyoruz. Tekrar aynısını. Şimdi buraya ne yapacağız? Boş. Buraya hiçbir şey yapmayacağız. Eğer bir şey yaparsak zaten bozulur. Şimdi play diyelim. Olmuş olması lazım. Gördüğünüz gibi bir daha ses çıkmıyor. Eğer başka Roblox videolarını görmek ya da başka Roblox'ta başka bir şey öğrenmek istiyorsanız videoları takip etmeye devam edin. Kodu açıklama kısmına vereceğim. O zaman sonraki videolarda görüşürüz.